Merhaba, Trimonitör Türkiye kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni aldığınız veya ilk kez kullanacağınız trimonitörünüzde karşılaşabileceğiniz bir durum ve bu durumu nasıl yöneteceğiniz hakkında bazı ipuçları vereceğim. Trimonitörünüzü ilk açtığınızda ekran parlaklığının otomatik olarak düşük seviyede ayarlandığını fark edebilirsiniz. Bu, varsayılan bir ayar olup çoğu kullanıcı için uygun bir başlangıç noktasıdır. Eğer ekran parlaklığını artırmak isterseniz, Type-C çıkışlı bir şarj cihazını trimonitörünüzün güç girişine bağlayabilirsiniz. Bu özellik, ekran parlaklığının otomatik olarak artmasını sağlayacak ve daha canlı bir görüntü elde etmenize yardımcı olacaktır. Ancak Type-C girişli bir şarj cihazınız yoksa, bu durumda da endişelenmenize gerek yok. Trimonitörünüzde ekran parlaklığını manuel olarak ayarlamak için gereken tüm kontroller mevcuttur. Trimonitörünüzün orta panelinde artı ve eksi simgeleriyle işaretlenmiş tuşlar bulunmaktadır. Bu tuşlar, ekran parlaklığınızı ayarlamanıza olanak tanır. Sağdaki tuşlar sağ ekranın parlaklığını, soldaki tuşlar ise sol ekranın parlaklık seviyesini ayarlamak için kullanılır. Bu düğmeler sayesinde ekran parlaklığınızı kendi tercihinize göre ayarlayabilirsiniz. Gündüz saatlerinde, özellikle doğal ışık altında çalışırken, ekranınızın daha parlak olması göz yorgunluğunu azaltabilir ve görsel konforunuzu artırabilir. Ancak gece saatlerinde ya da düşük ışık koşullarında parlaklığın düşük olması göz sağlığınız için daha iyi olacaktır. Bu nedenle günün farklı saatlerinde ve farklı ışık koşullarında ekran parlaklığınızı ayarlamak uzun süreli kullanım konforu sağlar. Bu basit ayarlarla farklı ışık koşullarında ve çeşitli çalışma senaryolarında ekran parlaklığınızı kolayca ve etkin bir şekilde ayarlayabilir. Böylece göz sağlığınızı korurken aynı zamanda iş verimliliğinizi de artırabilirsiniz. Trimonitör kullanımı ile ilgili daha fazla ipucu ve yöntem için Trimonitör Türkiye kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.